Hoş geldiniz Sayın Gıda Hurafeleri Avcısı.
Hoş bulduk Sayın Hocam. İyiyiz, siz nasılsınız?
Evet, videolarınız ne diyeyim rekorlar kırıyor. Diyorlar ki bize bir mikrodalgayı atlattı. Hiç anlamadık. <laughs> Bir daha anlatın. <laughs> Öyle demiyorlar tabii. Çok beğeniliyor. Şimdi o yüzden tekrar tekrar aynı konuları anlatmak istemiyoruz. Çünkü videolarınız var. Onları gidip şeker konusu olsun, G D O konusu olsun onları izleyebilirler. Ama yeni bir tartışma başladı. Kadınlar yemek pişirirken eskiden sadece tencere vardı galiba. Başka bir şey.
Niye kadınlar yemek pişirirken hocam?
Evet, bunu geri alıyoruz.
<laughs>
Çünkü eskiden dedim. Bak eskiden dedim. Şimdi bugünü de eskiden çünkü ben toplumsal rolleri değiştiremem.
Olabilir.
Toplumsalda kadına yüklenen bir rol var. O rol kadınaydı. Şimdi erkek de yemek yapabiliyor. Şeflerin çoğu erkek zaten. Ama eskiden diyoruz yine tekrar. Birden fritöz çıktı hatırlarsan. Bir fritözde bir şeyler kızartmaya başladı. Ha önce fırın çıktı. Sonra fritöz çıktı. Sonra hayatımıza birden mikrodalga geldi ve mikrodalganın kanserojen meselesi çok önemli. Ve bunu da konuştuk ama niye bitmiyor bu tartışma? Yani mikrodalganın kanserojen olduğu tartışması niye bitmiyor?
Hocam çok net aslında çünkü mikrodalga dediğimiz şeyler elektromanyetik radyasyon. Radyasyon kelimesini kullandığınız anda insanların bir anda işte tüyleri diken diken oluyor. İşte radyasyon saçıyorlar, evet o yüzden biz kanser oluyoruz gibi hiç alakası olmayan bir takım yanlış çıkarımlara gidiyorlar. E bu kötü ve korkutucu bilgileri yaymak, siz benden çok daha iyi biliyorsunuz, çok daha kolay iletişim dolayısıyla. Ve insanlar bunları daha fazla duyuyorlar, bunlara daha çok maruz kalıyorlar. O yüzden bizde böyle bir algı silsilesi var hakikaten. Avrupa'da veya Amerika'da çok yaygın bir olan bir hurafe değil bu.
Türk olarak aklım oraya hiç basmıyor. Koyuyorum tabağı gerçekten. Tabağın kenarı falan soğuk kalıyor. Nasıl görüyor? Yani kenara da çeksem orası nasıl oluyor o iş? Yani daha mı farklı?
Çalışma prensibi sıvılara etki ediyor ve bu sıvıların titreşmesini sağlıyor. Sizin tabağınızda sıvı moleküller olmadığı için, orada titreşim olmadığı için o ısınmıyor.
Ama pilav milav katı.
<laughs> İçerisinde onun da H iki O var <laughs> tabii ki.
<laughs> Su var, anladım. Katı şeyler ısınmıyor, sulu şeyler ısınıyor.
Sıvı şeyler daha hızlı ısınıyor.
Daha hızlı ısınıyor. Tamam, mantığında anladık. Şimdi peki ne oldu da bu air fry denilen air fry, yani air hava, fry kızartma herhalde değil mi? Hava kızartıcısı mı? Ne oldu da çıktı? Bir anda her yeri kapladı. Çok mu kolay kullanımı? Ben de aldım, onu da söyleyeyim. Şimdi herkes bir air fry şeyine girdi. Air fry nedir? Niye çıktı? Mikrodalgadan farkı ne? Daha mı iyi? Onu mu kullanalım? Fırından farkı ne? Bununla ilgili biraz bilgi verseniz bize.
Aslında mikrodalgadan tamamen farklı çalışma prensibi Airfryer'ın. Fırına çok daha yakın aslında. Çünkü dediğim gibi normalde mikrodalgada sıvı moleküllerin titreşmesiyle beraber bir ısınma sağlıyoruz. Ama airfryer dediğimiz şey aslında evet çok popüler oldu. Ben de aldım ve çok pratik olduğunu da düşünüyorum. İlla gerek mi her mutfağa? Hayır. Çünkü yani fırının işlevinden çok böyle müthiş değişik bir şey yaptığı yok aslında. Fakat çok ciddi avantajları var.
Birincisi çok daha az yağ kullanarak kızartma, fırınlama yapma şansınız var. Ama tabii bir yandan da kızartma genel anlamda çok tavsiye edilen bir şey olmadığı için her zaman kızartma yapmıyorsanız zaten çok da ihtiyacınız olmayabilir. Fakat sadece o da değil. Ben mesela yumurta haşlıyorum içerisinde veya işte etli yemekler, tavuk yapıyorum, et yemeği yapıyorum vesaire. Ama çalışma mekanizmasını anlatayım önce. İçerisinde ısı vericiler var. Bir de çok güçlü bir fanı var. Normalde derin kızartmalarda ısıyı taşıyan, ısıyı transfer eden yağdır. Burada ısıyı transfer etmek için kullanılan hızla dolaşan hava. O fanla beraber
O hava nereden geliyor? Kimin nefesi o? Ben onu...
<laughs> ulu nefes.
<laughs> Öyle mi?
O fandan geliyor. Nasıl bir fan içerisinde varsa.
Biri üflüyor mu onu yani?
Önceden üflenmiş okunmuş hocama.
Öyle.
<laughs> O yüzden gayet verimli olarak.
<laughs> Yani onu merak ediyorum. Biri üflüyor orada yani. Yani acaba o mu riskli diyorum? O mu kanserojen?
Evet.
Orada da bir şey bulabiliriz. O da değil. Peki.
Isı, ısı mekanizması veriyor. Oradan da bir fan çalıştığı için tabii normalde hava yağa göre ısıyı daha az taşıyabilir. O yüzden de o havanın daha hızlı olması lazım o kızarmayı sağlamak için. Hızla o hava içeride dolaşıyor ve böylelikle hem ürünün üzerindeki nem tabakasını alıyor hem de bir yandan kızarmasını sağlıyor. E, porsiyonun küçüklüğü dezavantajlardan biri. Çok büyük yemekleri yapmanız orada fazla mümkün değil.
Daha büyüğünü yapabilirler diye düşünüyorum ben galiba metreküp olarak. Yaparlarsa olur mu?
Yapabilirler tabii, neden olmasın?
Çünkü küçüğü var ama dediğin gibi en büyük sorun haznenin küçük olması. İki but koyuyorsun doluyor mesela yani. Üstünü mü daha iyi kızartıyor, altını mı? Hava nereden geçiyor burada? O önemli.
Çok güzel soru hocam. Aslında çok doldurmamak gerekiyor. Çünkü her tarafına neredeyse eşit dağılması en güzeli. O yüzden zaten hava sirkülasyonu var sürekli içerisinde. Fakat onu hazneye gereğinden fazla doldurursanız her ne kadar fan gücüyle beraber hava içerisinde dolaşsa bile her tarafına havayla taşınamayacağı için dediğim gibi hava ısıyı taşıyor ve dolayısıyla onu o şekilde pişiriyor veya ısıtıyor. O yüzden de normalde her yere nüfuz etmesi lazım ama çok tıkış pıkış olursa da zaten her yerini pişirmesi çok mümkün olmuyor. Buradaki en büyük avantaj şu, dediğim gibi bir püskürtmeyle kızartma yapabiliyorsunuz. Hiç yağ koymadan, yani yağ püskürtmek için de şey olabilir, bir, bir, bir kaşıkçık vesaire.
Püskürtme derken neyi kastettin? Ha biraz bir tane bir anladım. Hiç yağ koymuyorum ben bazen onu bile pişiriyor, onu da söyleyeyim.
Kesinlikle, tabii tabii.
Hı.
O şekilde de pişiyor ve kurumuyor da gayet güzel bir şekilde.
Peki mikrodalga niye yağsız pişirmiyor?
Mikrodalga hocam suları titreştirerek gıdanın ısınmasını sağlıyor.
Özelliği farklı tamamen.
Tabii.
Bu fırına bağlı. Peki
Bu fırına çok benzer. Çünkü fırının çalışma prensibi de aslında yine ısı vericiler vardır.
ama daha kısa sürede pişiriyor bu fırına göre.
E, çünkü bunun fanı çok güçlü.
Küçük olduğu için şey.
Hava sirkülasyonu çok hızlı. Fırınlarda bazılarında hava sirkülasyonu vardır ya da çoğunda vardır ama bununki kadar güçlü değildir. Şimdi aslında airfryer'ı bir de çok kötüleyenler var. Bir kısmı şey diyor işte radyasyon. Bir kere radyasyonla alakası yok.
Ben aa, onu soralım. Buna da hemen radyasyon demeye başladılar.
Yok, hiç alakası yok.
Airfryer'de radyasyon var mı yok mu?
Yok. <laughs> Evet yani çok...
Fırında yoksa bunda da yok. Peki. Bir risk olma ihtimali var mı? Bu üfleme, bir üflüyor ya. Heh.
Yok, üflemede de bir risk yok ama şu riskten hep bahsediliyor ki burada da suçlu airfryer diyemem. Kızartmalarda zaten normalde derin kızartma yaptığınız zaman da belli derecelerden sonra özellikle iki yüz derecelerin üzerine çıktığınızda akrilamid oluşuyor. Şimdi airfryer'a aslında kötü diyen insanların çoğu akrilamid sorunundan bahsediyor. Fakat Akrilamid aslında bu ekmeği kızarttığınızda çevresinde böyle kahverengiler oluşur ya, o kızarmışlık.
Ne demek? Evet. Evet.
Onlar akrilamid. Akrilamid de kanser yapıcı olduğu bilinen, evet, kızartmada oluşan, istenmeden oluşan bir şey.
Kızarıyor. He. Onu şey yapmamız gerekiyor galiba.
Yani ekmekte ise evet.
Bıçakla kazımam.
Yani bu kararmalar, patates yaptınız mesela. Kararmalar vesaire oluyorsa veya hani bunların derecesi ve aslında dereceyi ve süreyi ayarlamak sizin elinizde. Fakat iki yüz derecelerin üzerinde de çıkabiliyor. Ama ben bu eleştiriyi şu nedenle anlamıyorum. Birincisi, hatta gelmeden önce biz bu konuyu konuşuruz diye yeni bir PubMed makalesine baktım. Normal kızartmayla airfryer kızartmasında oluşan istenmeyen kanserojen maddelerin miktarını karşılaştırmış. Airfryer'da daha az. Dolayısıyla bu, bu nedenle suçluyor olmak biraz aykırı geliyor bana.
Şimdi burada deyince benim kafam karıştı. Mikrodalgada bu kanserojen oluşmuyor.
Evet.
Ama bu kızartmada, dolayısıyla da bu kızartıyor airfry, aynı fırın gibi. Fırında da mı oluşuyor bu dediğin şey?
Gereğinden fazla hocam, tost makinesinde de oluşur. <laughs> Gereğinden fazla kızarttığınız her şey
Ha, siz diyorsunuz ki bir şeyi fazlasıyla kızartmayın burada.
fazla kızartırsınız.
Ama niye kızartalım zaten?
İşte burada mesela yani çok hızlı ve pratik olması açısından kalkıp hemen koyup da iki yüz yirmi derecelere, iki yüz elli derecelere giderseniz böyle yapılar oluşması ihtimali var. Burada tabii süre de bir etken.
Ha, bazen patatesi böyle kararıyor bazen patates kızarttığın zaman.
İşte kararmasın, onlara dikkat edeceğiz ama dediğim gibi yani bu, evet, bu şeyin air fryer'ın suçu değil yani.
Onlar yemeyin onları, kenara koyun. Heh.
<laughs> Bu, evet.
Airfryer'ın değil, senin fazla kızartmanın suçu. Dolayısıyla airfryer'ın kendi ürettiği bir şeyden bahsetmiyoruz burada.
Kesinlikle.
Airfryer böyle bir durumda geleceğin yemek pişirme şeyi mi olacak acaba diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Ya bugün çok yaygın gözüküyor zaten pratikliği dolayısıyla. Şimdi niye çıktı dediniz? Tabii ki yani bilim teknolojisi her gün gelişiyor. Bir de hayat koşullarımız çok gelişiyor. Bu aslında bir şehir insanının çok çalışan, zamanı işte daha iyi kullanması gereken bir şehir insanının kullanmasına yönelik pratik bir ev aleti olarak ortaya çıktı ve bu yüzden popüler oldu diye düşünüyorum. Çünkü zamanını ayarlıyorsunuz, bir şeyi koyuyorsunuz, çok az bir yağ püskürtüyorsunuz, hop size yemek pişmiş olarak hazır oluyor. Bu aynı efektif şekilde veya aynı kısa sürede fırında yapamıyorsunuz veya kendiniz başında durarak ocağın üzerinde yapmanız gerekiyor. Aynı şey olmuyor.
Acaba bunu Norveçli bilim adamları mı keşfetti, İsviçreli bilim adamı birisi keşfetmiş ne zaman?
Ya çok böyle keşfedilecek yeni bir teknoloji de değil aslında.
Bir şey de değil aslında, değil ama aslında bence yenilik, inovatif bir şey.
Yani sadece daha pratiklik getiriyor.
Ama herkes kullandığına göre patenti birine ait değil demek ki. Hemen yaptılar ve patent süresi var mıydı onu da bilmiyorum. Şu ilgimi çekiyor benim. Özellikle de donmuş ürünler meselesi. Şimdi burada da donmuş ürünü çözebiliyorsun. Doğru mu?
Evet.
Fırında çabuk çözemiyordun. Mikrodalgada çözüyordun.
Mikrodalga iyi bir çözüm onun için, evet.
İyiydi. Bu mu daha iyi mesela çözmek için? Airfry mı yoksa mikrodalga mı?
Yok, ikisi de iyi. Bu size bahsettiğim makalede şuna da bakmışlar. Farklı çözündürme şeyleri tam dediğiniz gibi hem mikrodalga hem airfryer artı işte soğuk suyla çözdürme, bir de buzdolabında çözdürme olarak bunlara da bakmışlar. Bunların arasında son üründeki etkide bir fark gözükmemiş mesela. Yani çözdürme açısından çok bir fark yok.
Buradan da sınıfı geçiyor. Güzel.
Bir eleştiri de şey, Belki siz açarsınız dedim ama teflon kullanımı ile ilgili bir eleştiriyi ben şöyle baktığımda görüyorum.
Şimdi Heh.
Hepsi bir kere aynı değil. Yani ürünlerin tabii ki çeşitleri markalarına göre değişiyor. Teflon kullanan var, kullanmayan var.
Çoğunda yok galiba.
Evet, yani sanki hepsinde bu varmış gibi yaklaşılıyor. Bu arada teflon aslında doğru şartlarda kullanıldığında da hani çok tercih edilmiyor yıllar geçtikçe ama niye tercih edilmiyor? İşte çok yüksek sıcaklıklarda oluşturduğu bir takım gazlar insan sağlığına zarar verebiliyor veya çizikler olduğu zaman ondan gıdaya geçişler olabiliyor gibi şeyler. Tabii biz bizim küçüklüğümüzde teflon tavalar çok kullanıldı. Şimdi biraz o konularda geçiş var ama teflon tavadan rahatsızsanız farklı alternatifleri de var. Dolayısıyla bunu da tek başına airfryer'ı suçlamak için kullanmaya gerek yok.
Şimdi teflon tavayı bir tek siyasetçiler kullanıyor. Üzerine hiçbir şey yapışmıyor çünkü. Onlara veriyoruz teflon tavaları. Evet, teflona dikkat edelim mi peki teflon olmasına ürünün? Yani airfryer'in içinde teflon kullanılsın mı kullanılmasın mı? Orayı anlamadım.
Olmaması daha iyi çünkü riski daha yüksek olabiliyor.
Öyle mi?
Çünkü hepimiz aslında en iyi şekilde kullanmıyoruz her zaman.
Tabanını söylüyorsun değil mi? O koyduğumuz yere diyorsun.
Evet.
O daha çok galiba çelik olabiliyor bir. İkincisi de ne de?
Döküm versiyonu da var galiba, emin değilim ama
Öyle mi? Demek ki teflondan kaçının diyoruz. Bu da güzel bir öneri oldu. Şimdi bizim tencere yemekleri. Şimdi Türk mutfağında bir tencere yemeği diye bir şey var. Yağ koyuyorsun içine, bir salça koyuyorsun içine, biraz soğan koyuyorsun içine.
çok da güzel.
Sonra da işte atıyorsun falan. Şimdi bunu yapan bunu yapmayacak değil mi airfry? İleride bunu da yapabilir mi?
Yani neden olmasın hocam? Şimdi airfryer değil başka bir şey çıkar. Yani neden çıkmasın tabii ki.
Çıkar mı? Bunu yapan var mı? Şimdi buharları falan çıktı, onu biliyoruz. Buharda pişiriyorlar falan da. Bu da çıkarsa yok diyeceğiz.
Yani aslına bakarsanız düdüklü bir nevi anlattığınız şeyi yapıyor.
Çok tehlikeli.
<laughs>
Ben korkuyorum düdüklüden, söyleyeyim yani. Adı üzerinde düdüklü. Ne demekse <laughs> yani düdüklüden korkuyorum. Neden? Çocukluğumdan beri böyle bir düdüklü gördüğümü kaçarım.
Küçükken ben de korkardım çünkü bence herkes şey hikayesi duyuyordu. Yüzünde patladı o düdüklü diye.
Evet, öyle bir şeyler duyuyorum.
İşte bunlar da mesela aynı şekilde düdüklünün suçu değil, onun yanlış kullanılması ile ilgili bir şey.
Ama yanlış kullanmayacağız. Demek ki yanlış kullanınca patlıyor gördüğün gibi.
Evet.
Düdüklü ne dersen de süre alıyor, bir şey yapıyor. Buralarda kısalma imkanı var mı sence?
Düdüklü çok daha kısa sürede yapıyor işte sizin tencere yemeği diye yaptığınız şey. Çünkü ne yapıyorsun?
O zaman belki bak Airfryer'in düdüklüsü çıkarsa ne dersin?
Ya bunların hepsi aslında çok basit parametreler.
<laughs> Düdüklü airfryer. Vallahi olur mu olur. Ben buranın çok gelişecek bir alan dediğin şey var ya, özellikle insanların daha az mutfakta zaman geçirip ama yemek yapmaya daha az zaman ayırmak istediklerini düşünüyorum.
İstemek değil, yemek yapmaya daha çok zaman ayırmak istiyor herkes herhalde. Fakat böyle bir zamanımız gittikçe daralıyor.
İşte zaman, işte daha zaman ay- ayırmak istiyor bir.
O yüzden de pratik olması açısından evet.
Pratik çok önemli. Çalışanlar için, çalışan insan sayısı eve gelecek hemen iki Netflix'e bilmem nereye gidip dizisini izleyecek. Az değil.
Hocam burada hem pişirme yöntemlerin gelişecek.
Evet, yargı kaçıyor, şey kaçıyor. Yani bunlar çok önemli şeyler bizim için. Lütfen niye öyle diyorsunuz? Yani dizimizi izlememiz lazım Mehmet Ali Bey.
Yok, bir şey demiyorum ben, haklısınız.
Bize yardım edin biraz. O yüzden bunların daha kısa sürede daha lezzetli ve daha sağlıklı yapanlarıyla ilgili mücadele bitmeyecek galiba.
Bu arada airfryer bence çok lezzetli yapıyor.
Öyle mi?
Yani ben çok beğeniyorum. Gerçekten fırında yaptığımdan daha Lezzet açısından <laughs>
Bir de marka verin diyeceğim, tam olacak yani. Peki ben onu anladım. Peki Airfryer'daki tehlikeler, radyasyon yok bir kere. O havanın da tamamen pervane var herhalde, hiçbir şeyle havayı sirküle ediyor.
tabii fanları, aynen.
Fanı var. O fanların dediğin gibi çok ısıtmıyorsan, ısıtma kuralları uyuyorsan airfryer güvenilir bir pişirme aracıdır diyoruz, nokta.
Tabii tabii yani yıllardır kullandığımız fırın prensibinden çok daha farklı bir şey değil zaten.
Evet. O zaman, o zaman yani mikrodalgası olan niye airfryer alsın?
Mikrodalgada yemek pişirmek aynı şekilde olmuyor. Çünkü onun dengesi biraz daha şey, yani kızartma bir kere yapmıyorsunuz. Bir kere kızartma gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü su moleküllerini titreştirerek ısıtmak söz konusu orada. Mikrodalga daha çok hocam dediğiniz gibi aslında çözdürme ve ısıtmada daha pratik.
Tamam. Mikrodalga dolayısıyla mutfaklarda yerini koyu-, koruyacak. Öyle anlaşılıyor.
Kulvarları farklı bence, evet.
Kulvarları farklı olacak.
Hak, mesela yanlış bir şey söylediğimi şimdi fark ediyorum.
Isıtmak, çözdürmek.
Mikrodalgaya konulmayacak gıda var mı derken ben işte et vesaire bunları düşündüm ama mesela mikrodalgada yumurta haşlayamazsınız. Patlar.
Onu ben merak ettim zaten. Ben deneyeceğim onu. Hiç yumurta denemedim ben airfryer'da. Yumurta yapıyorum dedin.
Airfryer'da çok, evet evet.
Menemen de yapılır mı acaba? Hani yumurtayı da koysak menemen de pişirsin o zaman.
Yani onlar zaten yapılır ama haşlanmış yumurta bana daha enteresan geliyor.
Yapılır mı?
Çünkü koyuyorsun yumurtayı. Gidiyorum ben o sırada işte işlerimi hallediyorum.
Kaç dakika?
Böyle kayısı olması için yüz otuz beş civarlarında derece olarak işte yedi dakika falan.
yedi dakika yüz otuz beşte kayısı oluyor.
Hani suya koyduğunuz zaman başında durmanız lazım. Bazen unutuyorsunuz, o yanıyor falan.
Evet, evet, doğru. Bence de gayet güzel fikirmiş bu.
<laughs> Çok pratik yani.
Buna, bu en güzel şey oldu. Böyle lütfen yumurtayı airfryer'da pişirebilir misin? Başlığımız olsun. Güzel olmaz mı? Tamam, sevindik. Evet, ben çok yararlandım bu sefer. Airfryer'ımı genişletiyorum. Hatta iki tane alıyorum. Mikrodalgayı bitirmeyecek bu. Fırını bitirebilir mi airfryer?
Bence fırını da bitirmez. Yani airfryer bir de çok ucuz bir şey de değil hocam. Yani çok illaki ucuzlayacak.
Ucuzlar ama. Ucuzlar.
Evet tabii ki her makine gibi ucuzlayacak ama kapasitesi büyümediği sürece toplamda büyük ev haneleri için fırının yerini alabilecek bir şey değil bence.
Hmm, demek ki büyük e, evet. Airfryer'in büyüğünü yapabilirler mi? Çok gürültü. Hala şu anda gürültüsü var airfryer'in. Artık koku yapmıyor da değil. Onu da söyleyeyim. Herkes koku yapmıyor diye alıyor ama koku yapıyor bence airfryer.
Yani fırına göre daha az yapıyor.
Ya ben ne markayı söyleyeyim ama en iyisi bende. O yüzden. Ama koku yapıyor bir.
En iyisi kokuyormuş hocam.
Evet, <laughs> en iyisi kokuyor, onu biliyoruz.
<laughs>
Artı gürültülü çalışıyor. Yani fan olduğu için. Bunlar dezavantajları fakat çok pratik gerçekten. Her şeyi de yapabiliyorsun. Hatta böyle hemen dolaptan bir şey çıkarıp atıp böyle bilmem ne ben yaptım diyebiliyorsun böyle. O da avantaj. Teşekkür ediyoruz bence.
Ben teşekkür ederim.
Dönüşünüz muhteşem oldu. İnşallah bundan sonraki yeni pişirme yöntemlerinde görüşmek üzere diyoruz.
Tabii ki.
<laughs>